Nissan'ın yeni SUV'u test sürüşleri için şu anda Amerika'da dolaşıyor. Üretilen bu yeni qashqai mi yoksa X-Trail mi henüz çözülememiş. Hangisi önce çıkacak acaba? Kimi kesim ilk önce X-Trail bekleniyor, Qashqai 3. nesil ise 2021'de gelecek diyor. Ancak hangisi önce gelirse gelsin her iki araç da birbirine çok benzer olduğundan birini görmüş olmak diğerini görmek gibi bir şey. Aracın önünü dolduran V şeklindeki Nissan ızgara deseni artık çok baskın bir görünüm. Geliştirilen araca önden bakıldığında ön tarafın üst kısmında keskin bir hatta LED gündüz farı yanıyor ve onun hemen altında dikdörtgen formda LED ön farlar bulunuyor. Tampon üzerinde ise devasa menfezler var. Bunun da altında LED sis lambasının yandığını görebilirsiniz. Özellikle sis lambaları alt ızgaranın iki ucuna monte edilmiş hafif üçgenimsi bir tasarıma sahiptir. Aracın paket tipine bağlı olarak LED ya da halojen olarak sunulabilir. Fotolarda farlar ve sis farları açık olarak görülüyor. Bu görsellerde daha önce illüstrasyonu yapılan modele neredeyse tıpatıp benzediği görülüyor. LED gündüz farları aynı zamanda dönüş sinyal lambası şeklinde yanıp sönebilir. Ancak sıralı tip akan bir sinyal lambası olup olmadığı henüz belli değil. Birçok Avrupa kökenli araç markasında sinyallerin akan şekilde olduğunu düşünürsek muhtemelen bunda da aynısı olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdiye kadar sadece gündüz fotoları bulunan araç ilk defa gece fotosuyla yakalandı. Arka stop lambası oldukça şık duruyor. Yatay ince bir çizgi halinde ve zarif. Aracın hatları belli olmasın diye yapılan kamuflaj desenli naylon kaplamada kullanılan bantlar stop lambalarının kalın çizgilerine gizlenmiş ve ortada kesinti yaratmış gibi duruyor.
Bu arada arka stop lambaları 2020 baharında piyasaya sürülmesi planlanan Nissan Kicks'in arka kuyruk, arka stop lambasına çok benziyor. Ayrıca stop lambaları altındaki fren lambaları da kesik kesik görünse de onlar da tek parça LED. İki farklı motor seçeneğiyle sunulacak. İlk olarak küçük hacimli 1.3 HR turbo veya 1.6 MR motor ile kombine edilmiş elektrik motoru ile ortaya bir melez çıkacak. Nissan buna bir hibrit teknolojisi olan e-Power adını vermiş. Bu sistem Japonya pazarı için yapılan Nissan Note modellerinde günümüzde kullanılmakta. İkinci seçenek ise elektrik motorlarının bataryalarını doldurmak için kullanılacak olan küçük bir içten yanmalı benzinli motora sahip bir Qashqai göreceğiz. Pilleri doldurmak için jeneratör amacıyla çalışan ve sadece şarj için kullanılan sisteme sahip olacak. Şanzıman ise 7 ileri DCT ile gelmesi bekleniyor. Tamamen elektrikli bir Qashqai olmayacağı ve teknoloji seviyesinin ise Tesla ile aynı olarak ProPilot 2.0 olacağı belirtiliyor. Lastikler ise Dunlop Grand Trek 235'e 55 20 inç lastikler mevcut. 4 tekerlekten çekiş ve egzoz sisteminin susturucusundan çıkan tek bir çıkış var. Görsellerde araçta bağımsız süspansiyon kullanıldığı görülüyor. Gösterge panelinin dijital olduğu görünüyor. Piyasada hayalet gösterge diye de bilinir. Direksiyon üzerindeki düğmeler şu an makyajlı kasalarda kullanılmakta olan direksiyona çok benzer. Multimedya ve navigasyon ekranının yani bilgi ve eğlence sisteminin göz hizasına çıkarılmış olması çok güzel. Dokunmatik ekranın büyüklüğü en az 10 inç civarında. Bunun hemen altında temel fonksiyonlar için mekanik düğmelere sahip tuşlu bir panel var. Tweeter hoparlör göğüsten A sütunu üzerine taşınmış. Görsellerde orta konsol oldukça geniş durumda görünüyor. Umarım oturma alanını daraltmaz. Orta konsol üzerindeki minimalist bir vites kolu ve üzerinde sürüş modu seçicisi bulunmakta.
3 sıra koltuk modellerinin ortaya çıkma olasılığının yüksek olduğu söyleniyor. Başlangıçta 2020 başı için piyasaya çıkması planlanan yeni modelin İngiltere'deki Brexit sorunları yüzünden iş planlarının uzaması, araç eğitimleri ve bunun gibi sebeplerden yıl sonuna doğru olacağı söyleniyor.